Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Tinkercad kullanarak üç boyutlu bir kaydırak tasarlayacağız. Daha önceki videolarımızda çocuk parklarında bulunan salıncağı tasarlamıştık. Şimdi de çocuk parklarında görebileceğimiz diğer bir oyuncak olan kaydırağı tasarlayacağız. Bir tane kutu alıyorum. Bu kutu benim kaydırağımın zeminini oluşturacak. Yani yerden yüksek bir zemin oluşturacağız. Kutunun köşesine tıklıyorum. Boyutlarını ayarlıyorum. otuz birime otuz birim olacak şekilde ayarlıyorum. Yüksekliğime geliyorum. Yüksekliğimi de elli birim olacak şekilde ayarlıyorum. Bu arkadaşlar bir zemin olacak ama sadece ayak istiyorum. Orta yerlerinin boş olmasını istiyorum. O yüzden şu an kutum seçili. Duplicate diyorum ve kopyaladığım halini delik olarak değiştiriyorum. Ve tekrardan boyutluyorum. Köşelerde ayaklar ikişer birim olacak. İki ayak için dört birim düşünebiliriz. O yüzden burayı yirmi altı birim yapıyorum. Burası arkadaşlar kutunun dışına çıkmasını istediğim için otuzdan büyük bir sayı yazacağım. kırk birim verebilirim. Verdikten sonra bir de yüksekliğimizi ayarlayalım. Yine iki birimlik yukarıda bir alan bırakacağız. kırk sekiz birim ayarlıyorum. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bu doğrultudaki noktayı bırakıyor. Yani siliyor. Bir de şu bize şu doğrultudaki nokta silinmesi gerekiyor. O yüzden tekrardan seçiyorum bu delik halini. Duplicate diyorum. Duplicate dedikten sonra şöyle doksan derece çeviriyorum. Ve bütün hepsini seçerek hizala diyorum. Şu şekilde orta noktalardan hizalıyoruz. Hizaladıktan sonra da gruplandırıyoruz. Gruplandırdığımızda bize şu şekilde masa halinde oluşuyor. Artık bu bizim şöyle köşeye alalım. Kaydırağımızın zemini olacak. Şuradan bir merdiven yapalım ve buradan da bir kaydırak yapalım. Tabi merdiven ve kaydırağı istediğiniz tarafına ekleyebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar aldım yine bir tane kutu. Kutumu boyutlandırıyorum. Bu merdiven olacağı için ince bir hal olacak. iki birim olarak buraya ayarladım. Buradaki enini on beş birim ayarlıyorum. Yüksekliğini ise elli birim ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra bir tane daha kutu alıyorum. Tabi bu sefer delik halini aldık. Şurası arkadaşlar nasıl olsa biz bunu sileceğimiz için, yani boşluk olacağı için iki birimden daha büyük verebiliriz. beş birim olarak ayarlıyorum. Ve şurayı da arkadaşlar köşelerde ikişer birimlik merdiven bacağı bırakacağımız için şuraya on beş yazıyoruz. Pardon on beşti. on bir yazıyoruz. Ne oldu? on beş birimden on bir birime aradaki boşlukları düşürdük. Köşelerde ikişer birimlik bacakları kaldı. Şunu da yüksekliğini de merdiven arasındaki, yani iki basamak arasındaki boşluk ne kadar olmasını istiyorsanız ona göre verebilirsiniz. beş birim olarak ayarlıyorum. Evet, şu iki parçamı seçiyorum. Hizala diyorum.
Şu şekilde her iki noktadan da ortaladım. Ortaladıktan sonra şöyle bir yaklaşayım. Şuraya ortayı seçememişiz. Evet, ortaladık. Gördüğünüz gibi burası biraz sonra silinecek. Tabii bizim bütün basamakları oluşturabilmemiz için bundan kopya kopya yukarıya doğru çıkarmamız gerekiyor. Bir tanesini seçtim, delik halini. Şöyle duplicate dedim. yedi birim yukarıya çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü kendisi beş birim. Ortadaki bacağı da iki birimlik kalınlıkta istediğim için yedi birim çıkartıyorum. Şöyle artık duplicate diyerek ne yapıyoruz? Bütün basamakları oluşturuyoruz. Seçtim hepsini. Gruplandır dedim. Gruplandırdığımda gördüğünüz gibi merdivenimiz oluştu. Seçiyorum merdiveni. Rengini değiştireceğim. Beyaz renk istiyorum. Şuradaki sehpa zeminini de değiştirelim. Onu da koyu yeşil istiyorum. Şimdi şöyle iki parçamı da seçiyorum. Hizalı diyorum tekrardan. Şu noktadan ortalıyoruz. Şuradan da arkadaşlar bu tarafa gelecek şekilde hizalıyoruz. Evet, ikisi tamam. Şimdi bunları gruplandırabiliriz ki dağılmasınlar. Bu şekilde arkadaşlar tek renk oldu. Seçiyorum. Şuradaki katı yere tıklayarak çok renkliyi işaretliyorum. Artık merdivenimiz ve zeminimiz ayrı renklerde. Bunu köşeye aldım. Şimdi arkadaşlar bunu şuradan aşağıya doğru bir kaydırak yapacağız. Köşeye geliyorum. Temel şekillere yazan yerden tümü diyerek işaretliyorum. Burada onuncu sayfaya gideceğiz. Kullanacağımız malzeme onuncu sayfada. Tabi sizde başka bir sayfada da olabilir. Tek tek incelemeniz gerekebilir. Burada arkadaşlar şöyle bakalım. Sarı parçayı alacağız. İsmi neymiş? Cycloid olarak geçiyor. Tabi tam telaffuz edememiş olabilirim. Bu şekilde aldıktan sonra şuradaki özelliklerini ayarlıyoruz. Segmentleri en sona çekiyorum. Yarı çapını üç yapıyorum. Ve border'ı bir yapıyorum. Şeklimiz arkadaşlar şu şekilde eklendi. Şöyle bir bakalım. üç, yüz yirmi sekiz, bir. Evet, tam halini aldı şu anda. Bunu arkadaşlar şu tarafa gelecek şekilde çevireceğiz. Şöyle alıyorum. doksan derece çeviriyorum. doksan derece çevirdiğimizde bizim için uygun değil. Bir de arkadaşlar şu şekilde bu noktadan doksan derece çevireceğiz. Evet, şu şekilde uygun oldu. Şimdi bunu şöyle kopyalıyorum. Tek tek ekleyeceğim ama öncesinde yirmi iki buçuk derece bu hale getiriyorum. yirmi iki buçuk getirdik. Bunu yukarıya doğru alalım şimdi. Şöyle arkadaşlar getirdik. Seçiyorum hepsini. İkisini birlikte seçiyorum. Hizala diyorum. Şuradan ortalıyorum. Ortaladığımızda biraz yukarıya alabiliriz. Yani bunu nasıl istiyorsanız o konuma getirmeniz gerekiyor. Biraz da yön tuşlarıyla şöyle iç tarafa alıyorum. Evet, kaydırağımız bu şekilde düzgün duruyor arkadaşlar. İşimize yarayacak şekilde duruyor. Şimdi ne dedik? Kopyalayacağız. Sarıyı seçtim. Duplicate dedim. Herhangi bir yere tıklamadan şöyle kopyasını ucuca gelecek şekilde ayarlıyorum arkadaşlar.
Hemen şöyle yakından bakalım. Şuralarda gördüğünüz gibi yakınlaşalım. Hafif bir birleşme var. Bizim için uygun. Şurayı bir tık daha yukarıya çıkartıyorum. Şöyle arkadaşlar tam çıkmadığını görürseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama şu aşağıdan ne yapabiliriz? Küçülterek milim haline getirerek ayarlamamızı yapabiliriz. Şimdi bir tık daha yukarıya çıkartıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi hem yukarıdan hem aşağıdan düz bir hali oldu. Şimdi tek tek duplicate diyerek artık şöyle merdivenimizi oluşturduk. Yani kaydırağımızı oluşturduk. Şu en son noktayı ne yapacağız? Tekrardan düz haline getireceğiz. yirmi iki buçuk derece bu şekilde çeviriyoruz ve yukarıya çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda düzgün, burası da düzgün bir hale aldı. Şimdi ne yapalım? Şuradaki sarı parçaları, sadece sarı parçaları seçeceğiz. Şu an şuna shift'e basarak ayırıyorum. Sarı parçaları seçtik. Gruplandır dedik. Gruplandır dedikten sonra gördüğünüz gibi kaydırağımızı istediğimiz noktaya alabiliyoruz. Zaten biz ne yapmıştık? Başlangıçta doğru noktaya bırakmıştık. Sıkıntımız yok. Ama şöyle bir gariplik var arkadaşlar. Şu an kaydırak yukarıda havada duruyor. Bunun ayaklarını oluşturabiliriz. Yine aynı parçayı kullanacağız. Aldım sarı parçamı. Hemen şuradan ayarlarını yapıyorum. Yine üç birim. Segmentler en sona. Şurayı da bir birim olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Ayarladıktan sonra bize şurası ince bir şekilde lazım. Hemen şunu kısaltıyorum. Ne yapacağız? iki birim halini alabiliriz. iki birim olarak ayarladık. Şimdi şunun altına gelecek şekilde ayak yapacağız. Şuraya doğru alıyorum. Rengimizle ne yapalım? Şuradaki zeminin renginden yapalım. Şimdi ilk önce tıklıyorum. Şöyle şurayı doksan derece çeviriyorum. Daha sonra arkadaşlar ayak olacağı için şuradan da doksan derece çeviriyorum. Evet, ayağımız oluştu. Hemen alalım. Şöyle getiriyorum burayı. Şöyle yakınlaşıyorum. Gördüğünüz gibi yükseklik yetmedi. Yüksekliğini şu şekilde alabiliriz. Şöyle kendimiz göz hizası olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. İki taraftan bakalım. Bir tık içe girecek. Evet, şu şekilde tam olarak duruyor. Şurada ister öne getirin, en başa hizalayın, ister birazcık içte durabilir. Ayarladık. Şimdi bir tane de şuraya ekleyelim. Yine duplicate diyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Duplicate dedikten sonra kopyamızı şu şekilde taşıyoruz. Bir tane ayağımızı da buraya ekledik. Hatta bir tane ayağı da şu orta noktaya ekleyelim. Yine duplicate diyorum. Duplicate dedikten sonra kopyayı çekiyorum.
Evet, şu nokta olabilir. Şimdi yüksekliğimizi değiştireceğiz sadece. Evet, yüksekliğimizi de ayarladık. Bu şekilde temas halinde olduğu için bizim için yeterli. Evet, kaydırağımız arkadaşlar şöyle uzaktan bakalım. Genel hatlarıyla oluştu. Bir de ne yapabiliriz? Bunun üstlerini kapatabiliriz. Onun için ne yapacağız? Geliyorum yine temel şekillere geleceğim. Temel şekillerden ister şu ayağı kopyalayabiliriz. İstersek de yeniden bir kutu alıp aynı şekli yapabiliriz. Hemen kutumuzu aldık. Yüksekliğimizi yine şuraları otuz birim otuz birim ayarlayalım. Yüksekliğimizi kırk birim elli birim isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. kırk birim yapıyorum bu sefer. Tekrardan geldim. Duplicate dedim. Kopyasını çıkarttım. Delik haline getirdim. Ve şuradan boyutlandırıyorum. Burası kaçtı? yirmi altı birimdi arkadaşlar. Burasını kırk birim ayarlamıştık. Bu sefer bize sadece ayak lazım. O yüzden yüksekliğini değiştirmiyorum. Ama şu delik halini yine duplicate diyorum. Ve şu şekilde doksan derece çeviriyorum. Seçiyorum hepsini. Hizalı diyorum. Ortaladım ve gruplandır diyorum. Evet, biz sadece ayaklarımızı elde etmiş olduk. Elde ettikten sonra ne yapacağız? Seçtiğim rengimizi değiştirelim. Şununla aynı renk. Bir de arkadaşlar yukarıya ne kullanalım? Yarım küre kullanabiliriz. Hemen küremizi de ayarlayalım. Kaç birimdi? otuz birime otuz birimdi. otuz birime otuz birim olarak ayarladık. Şöyle bir yukarıya çıkartalım. Evet, şu ayaklar arkadaşlar kısa geldi. Hemen değiştiriyorum yine. Ne yapalım örneğin elli birime elli birim yapalım. Ayakları ve mor rengi seçtim. Hizala diyorum. Ortadan ortadan hizalıyoruz. Şöyle bir yakınlaşalım biraz. Ayaklarımız yukarıda olarak duruyor. Şunu şöyle aşağı doğru indirebiliriz. Evet, ayaklarımız oraya yerleşti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hatta şunu, şu yüksekliğini birazcık arttırıyorum. on beş olsun. Şöyle mantar halini aldı. Seçtim ikisini. Gruplandır diyorum. Tabi gruplandırmadan önce rengimizi değiştiriyorum. Şurayı yine sarı renk yapacağım. Kaydırakla aynı renk olsun. Gruplandırıyorum. Gruplandırdıktan sonra katıya tıklıyorum. Çok renkli yapıyorum. Ve bunu şöyle arkadaşlar yukarıya doğru yerleştireceğiz.
Evet, şu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Üst tarafı da kubbe olarak tamamladık. Şöyle yine bakalım uzaktan eksik bir taraf kaldı mı? Merdivenimiz var. Şurası çocukların çıkacağı bölüm. Üst tarafı kapalı. Şuradan da kaydırağımızı oluşturduk arkadaşlar. Evet, kaydırak bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.